Evet, hepinize merhaba sayın dinleyenler. Bugün online sesli iletişim üzerinden Hürşuur Meclisi'nin ortak kararı ile sizlere soru cevap yayını yapma kararı verdik. Ben Deniz Mehmet İçöz, sizin sorularınızı Başkanımız Yunus Berkan Karadeniz Bey'e ve Mustafa Yahya Likos Beylere ileteceğim. Onlar da sizi tatmin edecek cevaplarını verecekler. Ben öncelikle Başkanımız Berkan Bey'e ve Yahya Beylere hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şu an bildiğiniz üzere pandemi döneminden dolayı, olağanüstü bir durumdan dolayı bunu uzaktan yapmak zorunda kaldık. Teknik aksaklıklar olabilir, ses kesintileri, bu tarz şeyler yaşanabilecek şeyler. Bu yüzden şimdiden biz özür diliyoruz ve isterseniz sorulara başlayalım çok uzatmadan.
Tabii ki başlayalım.
Tabii.
İlk sorumuz bir takipçimizden şu şekilde gelmiş. Sizce Hürşuur gelecek Türk siyaseti için hazır mı ve ne zaman politik hamlelere başlayacak demiş.
Hürşuur Türk siyaseti için şu an hazır değil ama tohumlarını atıyoruz. Yavaş yavaş altyapısını hazırladık bunun. Önceden bir ideolojiden çok bir farkındalıktı. Şu an farkındalığın ötesine geçme aşamasında. Şu anda hazır değil ama 4-5 yıl sonra hazır olacağını tahmin ediyorum.
Yani şu an zaten yayının başında da dediğimiz gibi bu olağanüstü durumdan dolayı faal bir duruma geçemedik.
Aynen öyle.
İleriki zamanlarda umarım her şey daha düzgün olur bizim için.
Ama dediğim gibi insanların çok ilgisi var Hürşuur düşünceye. Yeni bir fikir akımı sonuçta. Daha doğrusu herkesin içinde olan bir fikir ama ismi yoktu şu zamana kadar.
Ya daha çok gençliğe hitap eden bir kesimiz biz şu anda.
Aynen öyle.
Bunun için zaten insanlara fazlasıyla ilgi çekici geleceğini düşünüyorum ben de. İleriki zamanlarda umarım bu tohumlar meyvelerini verecektir bize.
İnşallah.
İkinci sorumuza geçelim öyleyse. Bir takipçimiz demiş ki liberalizm hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce liberal bir toplum var olabilir mi? Demiş.
Liberalizm çıktığı noktadan çok uzaklaşmış ve çarptırılmış ve yanlış bir düşüncedir. Şöyle ki eğer bir insan düşüncesini belli etmeye korkuyorsa bunu artık liberalizm adı altında yapmaya başlıyor ve bu da topluma zarar oluyor. Bu birincisi ve ikincisi de şöyle bir şey var. Bireysel özgürlük kavramını her şeyden üstün tutuyor. Fakat eğer her durumda ve her olayda eğer siz bireysel özgürlüğü her şeyden üstün tutarsanız ne bir toplumun ahlaki ve toplum diye bir şey kalır ne de devlet düzende kalabilir. Çünkü fazla özgürlük, yani burada fazla özgürlük derken tabii ki de bir özgürlük olacak ama devlete zarar verecek özgürlüğü de biraz önüne kesilmesi gerekiyor. Burada tabii ki de muhalefet yapılabilir ama muhalefetin çizgisini geçip terörizm gibi şeylere kayabilir bunlar ve kaydığı zaman da düzen değil bir kaos yaratır. Bu yüzden liberal bir toplum olabilir fakat o toplumun çok yaşayabileceğini sanmıyoruz.
Zaten özgürlüğün genel olarak tanımı da bizim ülkemizde bence şahsi fikrim olarak yanlış algılanıyor.
Yani
Kesinlikle.
Özgürlük, bireyin özgürlüğü toplumun özgürlüğünün kesinlikle üstüne çıkmamalıdır bence.
aynen aynen.
Kesinlikle.
Aynen öyle, aynen.
Yani şöyle, senin özgürlüğün başkasını rahatsız edene kadardır.
Biz de bunu söylüyoruz.
Başkasını rahatsız ediyorsan bu anarşizme girer.
Aynen öyle.
Evet, çok
O yüzden liberal bir toplum olmamalıdır.
Yayını uzun tutmamak adına ben direkt diğer soruya geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Eğer yine tatmin edici bir cevap olduysa. Şöyle bir sorumuz daha gelmiş. Daha çok gençliğe hitap eden bir soru. Biraz daha sosyal bir soru gelmiş. Hürşuur LGBT hakkında ne düşünüyor demişler.
Güzel soru. Aslında Hürşuur düşünce olarak biz hani kendi halinde yaşayan, başkalarını rahatsız etmeden yaşayan eşcinsel bireylere zaten karşı değiliz. Bizim karşı olduğumuz şey LGBTİ adı altında yapılan sapkın davranışlar. Yani sen gidip bir yürüyüşe 4-5 yaşındaki çocukları getiriyorsan eşcinsel özgürlük adı altında sen yoldan çıkmışsındır. Sen yoldan çıkmışsın demektir.
Yok, sıkıntı yok.
Bizim karşı olduğumuz şey eşcinsellik değil. Eşcinsel bireyler başkalarını rahatsız etmeden kendi halinde herkes gibi yaşayabilir. Bizim karşı olduğumuz şey LGBTİ grupları.
Ya zaten bir önceki sorumuzda da bahsettiğimiz gibi bu yine biraz özgürlük kısmına giriyor. İnsanları rahatsız etmediği sürece, insanlara zarar vermediği sürece faaliyetlerini her toplum, her kesim yürütebilmeli bence.
Tabii ki ama LGBT bunu gerçekten çok saçma faaliyetler içinde yapıyor. Yani tamam, hani herkesin kendi hakkını aramaya hakkı var. Ama yani sen çıkıp gerçekten toplum ahlakını çökertecek davranışlar yapıyorsan bu büyük bir sıkıntıdır. Yani senin dediğim gibi az önce dediğim şey geliyor. Senin özgürlüğün başkasını rahatsız edene kadardır.
Aynen, aynen. Diğer soruya geçelim öyleyse.
Hı hı.
Şu anda hepimizin bildiği üzere insanların bağlı olduğu, fikirlerinin uyuştuğunu düşündüğü ideolojiler var. Bu sorumuz da şu anda onunla alakalı. Hürşuur ideolojiler hakkında ne düşünüyor demiş bir takipçimiz. Bunun cevabını da verelim.
Öncelikle ideolojilerin neden ortaya sürüldüğünü bir gözden geçirmek lazım. İdeolojiler zenginlerin fakirleri yönetmek için çıkardığı ekonomi çağı ürünleridir.
Şu ana kadarki neredeyse ideolojilerin %99'u insanları sömürmek için çıkarılmış ideolojilerdir. Şimdi bunların hepsine kimisi der Siyonistler çıkardı, kimisi der Amerikalılar. Biz oraya karışmıyoruz. Farklı kişiler de çıkarmış olabilir. İsteyerek ya da istemeyerek hizmet de ediyor olabilir. Ama ideolojiler Cemil Meriç'in de dediği gibi İzmer idrakimize giydirilmiş deri gömleklerdir. Ve eski genel başkanımız Kuzov'un dediği de gibi ideolojiler zihin dünyamıza vurulan bir zincirdir. Şimdi bir insan kendisini bir ideolojiye adadığı zaman, bir ideolojiyi benimsediği zaman o ideolojideki yanlışları görmüyor. Yani ideoloji ona sen şunu şunu yap dediği zaman o kişi onları sorgulamak yerine tamam ben bunları yapacağım diyerek o üst kısma bir nevi hizmet ediyor. İşte Hürşur'la beraber böyle bir kavramı, yani insanları sömürü düzenini ortadan kaldıran bir fitri düşünce biçimi. Hürşur'da ne vardır mesela? Siz sağ ya da sol demeden kendiniz için hangisi doğruysa işte, ama bir insan ideolojiye benimsediği zaman, ki bu daha çok radikaller tarafın radikal taraf kısmından çok oluyor. Onlar ne yapıyor? Yanlışı görmüyor. Sadece doğrunun yanlışı görse bile ağzını açmıyor ya da göremiyor. Çünkü zihin dünyasını bir kere ideolojiye hapsetmiş ve o hapisten de kurtarmak biraz zor ve bildiğiniz üzere popüler kültürün de bu tarz konularda çok etkisi var. Nereye baksak her yerde ideolojilerin bize sempatik bir şeymiş gibi gösterildiğini görebiliyoruz. Daha çok bu 13 ila 18 yaş arasındaki gençlerimizi etkiliyor daha fazla. Ama bir birey gerçek hayata atıldığı zaman, evlendiği zaman, çoluk çocuğu olduğu zaman, kendini hayatta kalmaya başladığı zaman ideolojilerin pek bir öneminin olmadığını da anlıyor. Hürşuur ideolojiler hakkında olumlu bir şey düşünmüyor. Cemil Meriç'in sözünün arkasındayız. İzmir idrakimize giydirilmiş deri gömleklerdir.
Evet, bu söz aslında bizim genel anlayışımızı çok kısa bir şekilde betimliyor.
Aynen öyle. Ben bir de bu soruya bir şey daha eklemek istiyorum.
Aynen.
Şimdi insanlar şey anlayabilir, işte bunlar ideolojileri yok etmek istiyor gibi anlayabilir.
Buyurun.
Biz bunu hani ne kadar uğraşsak yapamayız. İdeolojiler şu an yok edilemez. Bizim yok etmek istediğimiz şey ideolojilerdeki radikal taraflar. Bizim bugün Hürşuur düşüncenin içinde tabii ki de önceden sağcısı solcusu da var. Ama biz bugün oturup kavga etmeden ortak noktaya varabiliyorsak herkes yapabilir.
Ya biraz benim anladığım kadarıyla Hürşur'un karşı olduğu şey fanatiklik.
Kesinlikle.
Daha fazla fanatiklik yapmadan ortak bir noktada karar alınabilir.
Aynen. Eğer ama birisi gene ideolojiyi benimseyecekse onun yanlışlarını da görüp güçlünün doğru değil, doğrunun güçlü olması gerektiğini de anlaması lazımdır.
Aynen öyle. Mantığıyla hareket etmesi lazım kısaca.
Aynen.
Bu sorumuzu da öyleyse geçelim. Bence yeterince tatmin edici bir cevap oldu.
Hı hı.
Yine kısa bir sorumuz var. Aslında bunu yayının başında söyledik ama ben yine de sorumuzu sizlere ileteyim. Siyasi faaliyetlere ne zaman başlayacağımızı sormuşlar.
Biz bunu işte Yahya'yla konuşuyoruz arada. Ya 4 ya 5 yıl sonra diye düşünüyoruz. Planımız bu.
Şu an
Evet ama ondan önce de önümüzdeki bir sene boyunca Allah'ın izniyle beraber bir gençlik platformu veya bir gençlik meclisi gibi bir şey kurmayı planlıyoruz.
Aynen öyle.
Yani şu an önümüz için planlı bir şekilde ilerleyebiliyor diyebiliriz Hürşuur için, öyle değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Kesinlikle.
Her şeyin planı yapılmıştır. 4-5 senenin sonraki planları da şu an hazırdır.
Umarım yayının başında dediğim gibi bundan sonrası için her şey bizim için daha güzel olur, daha verimli olur.
Umarım.
Evet, inşallah.
Şimdi diğer soruya geçeyim. Diğer sorumuz çok kısa ve net bir soru.
<laughs> Evet.
Daha çok bizi tanımaya dayalı bir soru anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Genel başkan kim diye bir soru gelmiş.
<laughs> Genel başkan benim. İsmim Yunus Berkan, soy ismim Karadeniz. Akdeniz Üniversitesi'nde okuyan bir öğrenciyim aslında. Tarih bölümü bu arada. <laughs>
<laughs> Yani anlayabildiğimiz bir bölüm.
<laughs>
Evet. <laughs>
Evet.
Bunun da bence cevabını gayet güzel bir şekilde verebildik. Şimdi sırada sert bir sorumuz var. Biraz sert sorulmuş.
Hı hı. Evet, sonunda ünlem konulmuş.
Milli, evet.
Ben alındım biraz.
<laughs> Biraz insan bir üzülüyor yani bir okuyunca.
<laughs>
Milliyetçilik anlayışınız nedir diye bir soru gelmiş. Biraz kızgın sanırım.
Yahya izninle ben başlayabilir miyim?
Tabii tabii. Hiç sıkıntı yok.
Şimdi şöyle, milliyetçilik dediğimiz zaman anlaşılan şeye göre değişir. Benim milliyetçilik anlayışım şudur. Ben ülkem için bir şeyler üretmeye çalışıyorsam, ülkemi bir adım öteye taşımaya çalışıyorsam ben milliyetçiyimdir. Bizim milliyetçilik anlayışımız budur. Biz her bir birey işte şey vardır ya, Türksün ya şusun falan gibi değil de gerçekten vatanına bir şeyler katmak isteyen insan benim için milliyetçi insandır.
Bu kadar. Benim cevabım bu.
Ya şu an
Aynen, benim fikirlerim de aynı doğrultuda.
Yani bir insan vatanını bir yere taşımaya hedeflediği zaman milliyetçi olur.
daha önce
Yani gerçekten bu topraklar için çalışırsan milliyetçi olursun. Yoksa herkes sosyal medya yani sosyal medyada milliyetçilik taslıyor. Atıyor storiesine al bayrak yıldız işte.
Tabii.
Türk bayrağı koyuyor. Bilmem ne yapıyor ama sosyal hayatta hiçbir aktivitesi yok adamın mesela. Biz bunun bunu kesinlikle onaylamıyoruz zaten.
Aynen aynen. Bir de
Yani biz kesinlikle bir şeyler üretmeye çalışan gençleriz şu anda.
Ya bunu biz hani insanlar bunu yine yanlış anlamış. Klavye üzerinden fanatizm olarak kullanıyoruz biz bu milliyetçilik anlayışını şu anda.
Hı hı.
Sizin de dediğiniz gibi ya Türksün ya işte şöylesin böylesin gibi kavramlar kullanılıyor. Ben de bunların yanlış olduğunu düşünüyorum. Hani milliyetçilik daha çok ırkçılık üzerine değil de milletimizi, vatanımızı daha ileriye götürecek adımları atmakla oluyor bence.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aynen öyle, aynen.
Sıradaki sorumuz da yine biraz daha bizi tanımaya yönelik bir soru. Burası bir parti değil anladığım kadarıyla. Bölücülüğü ortadan kaldırmak için kurulan bir platform mudur diye bir sorumuz gelmiş.
Başkanım izninizle bu soruyu cevaplandırabilirim.
Tabii ki tabii. Estağfurullah.
Tabii bölücüyü engellemek istiyoruz. İnsanlar arasındaki ötekileştirilmeyi ve sıfatlar takmayı, sağ ve sol kavgalarını önlemek istiyoruz. Bundan öte ama bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz ve çok güzel de yarattık. 1500'e kadar bir civarda üyemiz var. Bu tabii bildiğimiz ama bilmediğimiz manevi olarak destekleyenler de vardır bayağı. Şu anlık sadece topluluk olarak geçiyoruz. Ama dediğim gibi önümüzdeki sene boyunca bir gençlik meclisi veya bir gençlik platformu kurmayı planlıyoruz.
Yine planlı ve geleceğe dair hareketlerimiz var.
Aynen. Şu anlık siyasi bir parti değiliz.
Bu sorumuzu da geçelim. Sanırım bu son sorumuz, sıradaki sorumuz.
Hı hı.
Bu sorumuz da şu şekilde gelmiş. Size bir sorum olacak. Eğer sağcılık ve solculuğu benimsemiyorsanız genel olarak ekonomik ve politik gidişatınız nedir? Yani genel olarak nasıl bir görüştür bu hürşurizm demiş.
Şimdi Yahya izin var mı?
Tabii tabii başkanım. Hiç sıkıntı yok.
Şimdi hür şuur düşünce politik ve ekonomiden öte eğitime önem veren bir düşünce. Çünkü eğitim her şeyin başını çekiyor. Bugün eğitimi iyi olan ülkelerin ekonomisi de doğru orantılı şekilde iyi. Yani bir ülkenin yapı taşı eğitim. Biz ekonomiden önce eğitime çok önem veren bir düşünceyiz. Bilinçli nesile önem veren bir düşünceyiz. Bizim logomuzdaki 3 okun bir tanesi bilinçli ve eğitimli nesli temsil ediyor. O yüzden dediğim gibi Biz tabii ki de ekonomik ve politik faaliyetlerimiz de var, düşüncelerimiz de var ama en önce eğitime önemsiyoruz. Yahya, istiyorsan sen devam edebilirsin.
Hürşuur'un ne olduğunu zaten kısa bir video yaptık Wikipedia'daki bizim tanımımızla. Hani gene sayfaya attık ama atmayanlar için gene söyleyelim. Konudan konuya değişkenlik gösteren bir taraf tutma politikasıyla beraber aynı zamanda iyi bir eğitim sistemi ve iyi bir ekonomi sistemi ki bu ekonomi sistemi karma bir ekonomi sistemidir ve karma ekonomi sisteminin en iyi halidir. Ve şu anlık tek insanları sömürmeyen adil bir ekonomi sistemidir. Politik gidişatımızda dediğimiz gibi şu anlık bir topluluğuz. Yakın zamanda Genç Platformu, Gençlik Meclisi, daha sonra da Allah'ın izniyle beraber bir siyasi parti kurmayı hedefliyoruz.
Yine tekrardan üstüne basa basa söylüyoruz. Tamamen planlı bir şekilde hareket edildiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Uzaktan ve yakından bir takipçi olarak. Tohumlarımız şu anda atılıyor. İleride çok güzel işler çıkarılabileceğini düşünüyorum ben. Genç bir platformuz. Bakalım.
Bu şekilde azimle çalışırsak neden olmasın?
Elbette. Aslında şimdi bizim seçtiğimiz sorularımız bitti. Ama ben sizlere şöyle bir soru iletmek istiyorum. Şu anda bildiğiniz üzere çok hızlı değişen bir gündeme sahibiz. Hem ülke hem de dünya olarak.
Maalesef.
O kadar hızlı akıyor ki gündem şu anda. Ne bizler takip edebiliyoruz ne de hani benim tahminim olarak ülkeyi yöneten, ülkeleri yöneten insanlar da bunun hakkında hani ne tarz fikirlere sahip onlar bile artık takip edemediğini düşünüyorum ben. En yakın olarak da şu anda gündemde İstanbul Sözleşmesi var bildiğiniz üzere. Ben izniniz olursa eğer başkanım size bu konu hakkındaki görüşlerinizi sormak istiyorum.
Tabii ki. Şimdi İstanbul Sözleşmesi'ne ben biraz baktım. Ya açıkçası çok memnun kalmadım. Ben dediğim gibi her zaman kendimiz bir şeyler yapalım ülke olarak diyorum. Yani bir nevi tabii ki de bu kadın cinayetleri olsun, hayvan şiddeti. Ya bizim zaten ülkede bir şiddet problemi var. Bu kategorilere ayrılmaya gerek yok. Genel olarak bir şiddet problemimiz var ciddi manada.
Evet.
Ben bunun başı çeken nedenlerden bir tanesinin ülkemizdeki insanların çok fazla stres yüklü olduklarını düşünüyorum. İnsanlarımız maalesef ekonomik nedenlerden dolayı kendilerine bir hobi edinemiyorlar, kendi streslerini atamıyorlar ve şiddete başvuruyorlar. Eğitimsizlik de bunun başını çekiyor. Şimdi İstanbul Sözleşmesi ile bu olacak iş değil. Bunu söyleyeyim. Tabii ki bazı caydırıcı yerler var ama İstanbul Sözleşmesi bence hiçbir işe yaramayacak. Abartılıyor.
Sen bir adama temel eğitimini vermezsen o adam gider yine birisini öldürür, yine birisini bıçaklar, yine birisini darp eder. Yani bunun önünü alamazsın. Bugün işte atıyorum, çok ekstrem bir örnek tabii. Finlandiya'da neden bu kadar şiddet az? Çünkü eğitimleri çok iyi. Hep övülür ya Finlandiya eğitimi. Çünkü bu yüzden yani oradaki eğitim seviyesi çok yüksek olduğu için zaten şey düşüktür.
Evet.
Şiddet düşüktür. Bizim sözleşmelerden öte kendi toplumumuzun içindeki eğitimi halletmemiz lazım. Bu o sözleşmeli istersen işte Washington Sözleşmesi'ni getir kardeşim, bu hiçbir şeye yaramayacak yani. Tamamen balon bir sözleşme bu.
Aynen.
Ya dediğiniz gibi bu hani hem eğitimsizlik hem de bilinçsizlikten kaynaklanıyor.
Bir de şey sıkıntımız var.
Kesinlikle.
Bunu genelde hiçbir politikacı bahsetmez. Bahsetmek de iş yerine gelmez. Hem bir eğitimsizlikten kaynanan bir sorunumuz var. Hem bilinçsizlikten hem farkındalıksızlıktan. Aynı zamanda insanların artık birbirine pek bir sevgi gösterdiğini de göremiyoruz. Bunu sağ ve sol kavgaları olsun. Ülkemizin her bir yerinde görebiliyoruz sevgisizliği. Bunların yanında tabii eğer insanlar biraz daha birbirine sevgili davransalar, daha hoşgörülü olsalar gene azalabileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yine dediğimiz gibi toplumun kökeninden kaynaklı bir şey bu. Direkt kökten halledilmesi gereken bir konu. Dediğiniz gibi sözleşmelerle, şunlarla bunlarla faaliyete geçmediği sürece ben de çok etkili olabileceğini düşünmüyorum.
Aynen. Yahya Kuzov'un da bir sözü vardır. İsterseniz siz okuyun. Bu son attığımız gönderilerden bir tanesi.
Hangisi?
Şu benlik meselesiyle ilgili olan. Tam hani bu konumuzla ilgili.
Ben buluyorum bir saniye.
Tabii.
Buldum. Eski genel başkanlarımızdan Yahya Kuzlov'un bir sözü var. Diyor ki, emin olun, insanımız kendi benliği olan hürşurluluğu anlayacak ve benimseyecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Bu bir hayal değil, bu bir benlik meselesidir, diyor kendileri.
Çok da güzel demiş. Bileğine sağlık.
Aynen öyle.
Bugünlük isterseniz eğer siz de başkanım izninizle yayınımızı burada bitirelim.
Tabii ki. İzin sizindir. Moderatör burada sensin. Burası senin yönetimin altında.
<laughs>
Bugünlük bitirelim. Çok uzun tutmak istemedim ben şahsen.
İlk podcast için iyi oldu bence.
Çünkü sıkıcı olsun istemedim. Bence de
Aynen aynen gayet güzeldi.
Kendimizi tanıtmış olduk.
yeterince,
Daha da yakınlaşmış olduk bu vesileyle bizi takip edenlere.
aynen öyle.
Biraz daha kendimizi tanıtma amaçlı bir sesli sohbet oldu diyebiliriz buna. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ve şundan şüphe etmesin dinleyenlerimiz. Bu iş gerçekten ciddiye binecek. Yani daha da ciddileşecek. O yüzden yarın bugün işte bize gülenler artık gülemeyecek. Çünkü şu an gerçekten bize hayalperest olanlar falan diyorlar.
Ki hani ciddiyetimizi
İşte hayalperestsiniz siz diyorlar. Bunun bir alakası yok. Onlar artık hani o kadar kendi ideolojilerine, düşüncelerine kapanmışlar ki bazı şeylerin dışına çıkamıyorlar. Bu olacak. Yani biz bunun için çabalıyoruz.
Ki ciddiyetimizi şöyle ifade ederim. İsim vermeyeceğiz ama birkaç siyasi partinin ki tanınmış birkaç siyasi partinin de birkaç teklifi geldi. Fakat biz hem görüşümüz hem aynen aynen.
Oy birliğiyle reddettik. Evet, bizim diyeceklerimiz bu kadardır.
Sizlere başkanım Yahya Bey, sizlere çok teşekkür ediyorum tekrardan. O güzel zamanınızdan bizlere, takipçilerimize ayırdığınız için.
Estağfurullah.
Ben teşekkür ederim.
Dediğim gibi biraz daha kendimizi tanıtmaya yönelik bir yayın olsun istedim ben. Bu şekilde yönetmeye çalıştım. Bu olağanüstü durumdan dolayı da bunu uzaktan yapıyoruz. Teknik aksaklıklar, teknik sıkıntılar olmuş olabilir. Hepinizden özür diliyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
Kesinlikle. İyi akşamlar.